Abi çok rahat değiller bir kere. Japonlar rahat insanlar değil. Rahat insanlar Almanlar inanılmaz rahat. Ben size göstermiştim ya kaldığım yurt odasını. Zemin kattayım. Pencere böyle yükselti var, pencere var. Benim odam var işte. Yükseltinin önünde de böyle çimen var. Böyle 3 metre genişliğinde böyle uzun bir çimen var. Enine uzun. Sabah uyandım. Sigaramı sardım. Ağzım leş gibi kokuyor. O gece leşliği. Gözlerim çapaklı. Uyandık, sigara içeceğiz. Sigarayı ağzıma koydum. Camı açtım böyle. O temiz havayı bir içime çektim. Sonra bir de sigaradan çektim. Pencereden şöyle kafayı bir uzattım. Kafayı hafif bir aşağı indirdim. 4 tane meme bana bakıyor. Dedim guten Morgen. Morgen. Dedim, ne yapıyorsunuz? Güneşleniyoruz dediler. Ve ben abartmıyorum, sweatshirtle uyumuşum hava soğuk diye. Koyduklarım ufacık şöyle güneş bir göz kırptı mı güneşleniyorlar. İnek miydi, niye dört meme? İki kız ya yan yana yatmışlar, güneşleniyorlar. Dedim kolay gelsin.
Ay kafana sokayım seni.
Rahatsız etmeyeyim dedim. Camı kapattım rahatsız olurlar diye. O içeride de böyle şey düşünüyorum böyle. Abi nasıl günü nasıl ya? <laughs>